Sarayda tüm hesapları alt üst edecek anket. Seçim ilk turda bitebilir. Artı bir araştırmanın yaptığı son ankete göre, Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile Cumhur İttifakı adayı Erdoğan'dan hangisinin seçimi ilk turda kazanmaya yakın olduğunu açıkladı. İttifakların oyunda ise mücadele nefesleri kesiyor. Türkiye, 14 Mayıs 2023 Pazar günü birlikte yapılacak Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için sandığa gitmeye hazırlanıyor. Anket şirketleri ise seçime günler kala yaptığı araştırmaların sonuçlarını kamuoyu ile paylaşmaya devam ediyor. Artı bir araştırma da, 13-24 Nisan tarihlerinde Türkiye çapında gerçekleştirdiği araştırmasının sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. Araştırmada katılımcılara, bu pazar seçim olsa aşağıdaki adaylardan hangisine oy verirsiniz, sorusu yöneltildi. Gelen cevapların oransal dağılımı şöyle. Kemal Kılıçdaroğlu, %49.4. Recep Tayyip Erdoğan, %43.7. Muharrem İnce, %4.5. Sinan Oğan, %2.4. Araştırmada katılımcılara, seçimin ikinci tura kalması durumunda Kılıçdaroğlu ya da Erdoğan'dan hangisine oy verecekleri de soruldu. Kemal Kılıçdaroğlu, %53.6. Recep Tayyip Erdoğan, %46.4. Partilere göre ise durum şöyle oldu. AKP %32.3, CHP %31.4, Yeşil Sol Parti %11.9, İYİ Parti %10.2, MHP %6.4, Memleket Partisi %3.1, Yeniden Refah Partisi %2.2, Türkiye İşçi Partisi %1.3, diğer %1.2. Süleyman Soylu 14 Mayıs seçimlerine, siyasi darbe girişimi, dedi. Demokrasi sadece AKP kazanınca mı oluyor? Süleyman Soylu, 15 Temmuz darbesi ile 14 Mayıs seçimlerini karşılaştırdı. Soylu 14 Mayıs için, siyasi darbe girişimi, dedi. İçişleri Bakanı ve AKP İstanbul 2. Bölge Milletvekili adayı Süleyman Soylu, Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin yapılacağı 14 Mayıs seçimlerini 15 Temmuz darbesine benzetti. Soylu, 15 Temmuz, fiili darbe girişimiydi. 14 Mayıs 2023, Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların her birini bir araya getirerek oluşturabilecek siyasi darbe girişimidir, ifadelerini kullandı. Fatih'te, İstanbul İlim ve Kültür Vakfı'nı ziyaret eden Bakan Soylu, burada yaptığı konuşmada 15 Temmuz darbe girişimi ile 14 Mayıs seçimlerini bağdaştırdı. Ancak böyle bir yöntemle Türkiye'yi ele geçirebilecekler. 15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminin, halkın sokağa dökülmesi karşısında başarısız olduğunu söyleyen Soylu, 15 Temmuz onların fiili darbe girişimiydi. 14 Mayıs'da siyasi darbe girişimleridir. Bu kadar açık ve nettir. 14 Mayıs 2023, Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların 14 Mayıs'ta her birini bir araya getirerek oluşturulabilecek darbe girişimidir. Bunu ben söylemedim. Bunu bugün Amerika'nın başındaki zat yıllar önce söyledi. Yıllar önce denedikleri bütün yöntemler berhava olunca ancak böyle bir yöntemle Türkiye'yi ele geçirebileceklerini ifade ettiler, dedi.
Soylu, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimin kolay bir seçim olmadığına işaret etti ve bu seçim, herkesin bütün müktesebatını ortaya koyduğu bir seçimdir. Bu seçim, herkesin bütün birikimini ortaya koyduğu bir seçimdir. Onun için bütün birikimimizi ortaya koymalıyız. Ben koymaya çalışıyorum. Hayatımda ne kadar, nereye dokunmuşsam, her birini harekete geçirmeye çalışıyorum. Çünkü bu bizim şahsi meselemiz değildir. Bu sadece bizim memleketimizin meselesi de değildir, dedi.